Bombalanmış, boşaltılmış köyler, kayıplar, çocuklarını bekleyen cumartesi anneleri, eşlerini, babalarını bekleyen vardiya bizdeciler ve sessiz çığlıkçılar. Bitirdim, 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 bitirdim. Ama şunu söylemeden bitirmeyeceğim. Varsın yürekleri taşlaşmış olanlar daha önce yaptıkları gibi yine kızsın sözlerime. Ben ülkemin Cumhurbaşkanına, Başbakanına, iktidar ve ana muhalefet partilerine, tüm, siya- tüm siyasi partilere ve milletvekillerine sesleniyorum. Bu sessiz çığlığı duyalım. İlk sırada özel görevli mahkemelerin sebep olduğu mağduriyetler olmak üzere bu sorunları yarından tezi yok, el birliğiyle giderelim. Sözlerimi bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin yetmiş altı milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... E, kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma.
Böyle bir edepsizlik olmaz ki.
Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. yetmiş altı milyonun...
Konuşuyorsun hep.
Ne?
Anlatıyorsun. Vallahi neler yapıldığını haberi var mı?
yetmiş altı milyonun Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Bu Cumhurbaşkanımızın huzur içerisinde yetmiş altı milyonu kucaklamasını öneriyorum. Seçim süreci, seçim sürecinin bu sürece uygun yürümesini arzu ediyorum ve bir kısmı da belki burada olan adayların bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu efendim yasal hakkımız vardır.
Ama maalesef bir böyle bir şey söylüyor.
Say, Sayın Başbakan, bir cümle, bir cümlesinde hakaret yoktur size.
Siyasi konuşma yapıyor. Ya böyle şey olabilir mi?
Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Vallahi diye anlattıkları baştan aşağıya.